Cümleten selamun aleyküm. Bugün balık tutmak için set yapacağız. Beden, beden yapacağız. Şimdi gerekli şeyleri ben buraya dizdim. Bir deliksiz iğnemiz var. Bir de örnek olsun diye delikli iğne nasıl bağlanır? Yani nasıl bağlanır binlerce video var. Yalnız ben burada kendi attığım düğümleri göstereceğim. Şöyle bir birinci olarak şöyle şuradan geçirip şöyle tutuyoruz. Sonrasında bunu sarıyoruz. Ben beş sarıyorum her zaman. Tutuyoruz. Bunu buradan geçiriyoruz. Sonra kastırıyoruz. Setimiz bu şekilde. Bir de şöyle deliksiz iğnelerimiz için deliksiz iğnelerimiz için şöyle şöyle bir şey bak, şöyle tutuyorum. Şöyle şuradan şöyle bir şöyle bir şey yapıyoruz. Sonra bunu yine aynı şekilde bir dört beş kez, yalnız biraz uca doğru olursa doluyoruz. Sonra bunu şuradan çekiyoruz. Çekiyoruz, sonra dipte bu kendini sıkıştırıyor. Bu da bu şekilde. Peki bu köstekleri, köstekleri uzun bir metreden biraz daha uzun bir şeye, ipimize nasıl bağlayacağız? İlk önce beden yaparken şöyle şöyle ne yapıyoruz? Şurada bir kurşunumuzu takmak için bir şey belirliyoruz. Ben bunları genelde şöyle bir düğüm atıyorum. İkili yapıp, ikili yapıp şöyle bir, iki ve üç kere içinden geçiriyorum. Şöyle. Şurayı ıslatıp ıslatıp şöyle sert bir şekilde çekerseniz çok güzel bir şekilde düğüm olur. Odaklasın.
Evet. Tabi buraların o kesim işlerini çok fazla detaylı anlatmıyorum. Şöyle isterseniz bir de kullandığımız şeylerle ilgili, kurşunlarla ilgili şey yapalım, örnek gösterelim. Şuradan geçiriyorum. Sonra bunu buradan tekrar geçiriyorum. Geçirdikten sonra şuradan çekiyoruz. Bedeni böyle kullanıyorum. Şimdi buradaki bu şeyi, iğnemizin boyutunu, iğnemizi şuradan şuradan takılmaya takılmasın diye şu düğümün bir parmak üstünden şöyle getiriyorum. Sonra bunu terse çevirip şu şekilde iğnenin, yani misinenin boş tarafından, bütün düğümlerim benim hemen hemen aynı şekilde. Şöyle bir, iki ve üç kere çeviriyorum. Yani üçlü düğüm yapıyorum her zaman. Şu şekli sekize alınca şöyle hafif bir ıslatıp sert bir şekilde çekiyorum. Şurayı <clears throat> şöyle bazen bazen şöyle ucunu da yaktığımda oluyor. Evet, yani kısa şekliyle kısa şekliyle şöyle görünüyor setim. Yani bu bunu bu şekilde. Şimdi mesela şununla ilgili, şu kösteğin boyuyla ilgili, şu kösteğin boyuyla ilgili şöyle bir bir karış, iki parmak falan boşluk koyuyorum. Bazı arkadaşlar şey diyebilir, köstekler niye bu kadar uzun yapıyorsun? Yani bunu ben herkes gibi genelleme yapmıyorum. Ben kendi deneyimlerimi burada paylaşıyorum. Şöyle kısa köstekler, kısa köstekle bir oltayla, başka bir oltayla da böyle uzun köstek denediğimde genelde ben aynalı sazan e, avında Genelde uzun köstekle balık, balık geliyor. Balık yakalayabiliyoruz. Onun için genellikle kösteklerimi uzun yapıyorum. Kösteklerin yani böyle bir şeyi yok, bir standartı yok. Standart veren de zaten o da kendi bölgesine göre veya kendi deneyimine göre şey yapmıştır. Anlatmıştır, söylemiştir. İşte herkes kendi deneyimine göre anlatır. Genelleme yapan insan ya çok profesyoneldir ya da hiçbir şeyden anlamıyordur. Ben de zaten genelde şey yapıyorum, deneyleyerek söylüyorum. Yani Erzurum'dayız, bilen bilir. Aynalı sazan. Bir de mesela şöyle bir şeyden bahsetmek istiyorum. Mesela şöyle e, Juvella, Juvella e, bin üç yüz altmış altı dört numara mesela kullanıyoruz. Genelde şu soruyor bu, yani e, bunlar çok kalitesiz, kalitesiz. Şöyle çektiğinde açılır. Şura ağzı açılır bir şekilde. Basit iğneler bunlar. Neden bunları kullanıyoruz? Bunlar da şöyle söyleyelim, yerine göre. Yerine göre diyelim ki gittiğiniz merada, gittiğiniz merada bir şey deneyeceksiniz. Mesela hiç ilk defa o meraya gidiyorsunuz. Deneme yapacaksınız. Şimdi mesela diyelim ki o meraya gittiğinizde, meraya gittiğinizde, meraya gittiğinizde şöyle kaliteli iğne kullanmak istemiyorsunuz veya iğnelerinizin gitmesini, setinizin kopmasını, işte bedeninin, bedeninizin kopmasını istemiyorsunuz. İğne seçimleriyle ilgili zaten sonraki videolarda iğnelerle ilgili açıklamalar yapacağım. İlk yani dediğim gibi merada, merayı biliyorsanız takılan bir yerse, altında ot falan, otu, ottu, odundu veya takılan bir yerse böyle iğneler kullanıp yani çok zorladığınız zaman iğnenin açılıp oradan kurtarıp bedenden, bedeni, işte diğer köstekleri ve kurşununuzu kurtarabilirsiniz. Ama diyelim ki diyelim ki merayı hiç bilmiyorsunuz, takılan bir mera. Böyle mesela diyelim e, kaliteli iğnelerle meraya gittiniz. O zaman bunun yani bir ağaca veya işte bir ota takıldığında çektiğiniz zaman tamamen kurşundan da diğer bedenden de kesinlikle kopar, kurtaramazsınız. Bunlar zaten penseyle, penseyle veya herhangi bir şeyle, elle, penseyle, bir ağaçla açamazsınız. Bunlar çok kaliteli sağlam iğneler. İğnelerle ilgili zaten yeni video çekeceğiz, anlatacağız.
Söylemek istediğim bu şekilde. Sadece burada tekrar edelim üstünden geçmek için. Şuradaki bedenlerin uzunluğu, bedenin, bedenin uzunluğu, şuradaki bedenin uzunluğu bizim kullandığımız merada daha iyi. Bir, bir de ben böyle beden yaparken bazı mesela bazılarımız şöyle diyor, bazı arkadaşlarımız, eğer kurşunu sadece merada takılan bir yerde kurşun koparsa şöyle diyor ki bir kurşun takacak kadar boşluk bırakalım. Bırakalım. Eğer kurşun giderse buraya tekrar bir kurşun ekleyebiliriz diye, ama ben öyle yapmıyorum. Şöyle bir parmak boşluk bırakıp bedenimi yapıyorum. Yaptığım setimiz bu şekilde. Setin en üst tarafına, bu setin en üst tarafına yine aynı şekilde bir düğüm yapıp, bir düğüm yapıp, şöyle bir düğüm yapıp, bunu da oltamdan gelen bir fır döndüyle fır döndüye bağlıyorum. Fır döndüye bağlıyorum bu oltadan gelen bu şeyi. Buna bu şekilde setimi oluşturmuş oluyorum ve genellikle şeyi de söyleyelim. Ee, ben burada kendi deneyimlerim, kendi yaptığım şeylerde setlerde üçlü yapıyorum. Genelde bundan, bu iğneden, şu, şu köstekten üç tane yapıyorum. Üçlü bir şekilde yapıyorum. Şimdi videoyu durdurup örnek bir set yaptım. Şöyle kurşunumuz buradan geliyor. Birinci kösteğimiz, ikinci kösteğimiz, şöyle ikinci köstek ve uç tarafı. Buraya da fır döndüğümüzde oltanın ucundan, kamışın ucundan gelen fır döndülü, yani misinenin bağlı olduğu fır döndüye bunu takıyorum. Devamlı böyle kullanıyorum. Bugünlük bedenle veya kösteklerle ilgili anlatacaklarım, kullandığımız e, stiller bunlar. Herkese teşekkür ederim. Sağlıcakla kalın, hoşça kalın.